bin dokuz yüz onlarda ve o dönemin pek çok ileri görüşlü, ilerici, kadın düşmanı olmayan beyefendisi diyelim, kadınların durumunu görüyor, gözlemliyor, üzülüyor ve kadınların toplumsal konumunun iyileştirilmesi gerektiği konusunda yazılar yazıyorlar. Bunlardan bir tanesi de Ahmet Cevat şöyle yazmış. Erkek en samimi sohbetlerini, eğer varsa en ciddi düşüncelerini, tasavvurlarını yine erkeklere saklar. Pek az istisnalar haricinde hemen umumiyetle erkekler ancak akşam yemeklerinde aileleriyle beraber olurlar. Ve bu yemeklerde de nizamsız, intizamsız, ilgisiz davranırlar diyor. Akşam yemekleri ah, bari bu yegane aile içtimaları epey bir zaman imtidat etse, sofra başında konuşulup görüşülse, aile efradı arasında bir samimiyet, hakiki bir dostluk münasebeti hüküm sürse. Bizde aile muhabbeti, kadın dostluğu, kadın refakati hiç neşvü neva bulmamış hissiyatındandır. Yani bizim kültürümüzde bir şekilde maalesef evlendiğimiz kadınla dost olmak, arkadaş olmak adeti gelişmedi, yerleşmedi bir türlü diyor. Aile dediğimiz kadınlarımızı tanımayız, onlar da bizi tanımaz diyor.